Evet sayın seyirciler, En Hamarat Benim de hararetli bir mutfak çalışmasının ardından ilk soframızda karşınızdayız. Merve Hanım'ın eline koluna sağlık. Evet Merve, tahmin ettiğin gibi değilmiş değil mi?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Evet, kesinlikle süreyle yarışmak gerçekten sıkıntılı ve zor bir şey oldu.
Süreyle yarışmak, fırınla yarışmak, yemeklerle yarışmak, sofra kurmak 2 saatin içinde.
Evet.
Arkadaşlarına şimdi sana bol keseden yorum yapacaklar. Çünkü o stresi yaşamadılar, bilmiyorlar.
Evet, onları da göreceğiz günlerinde diye düşünüyorum.
Evet.
Senden ricam onların günü gelmeden bugün mutfaktaki zorluğu onlara biraz yansıt ki seninle empati kursunlar yorum yaparken.
Evet.
Yoksa böyle çok rahat yorumlar yapıyorlar. Kendi günleri geldiğinde ancak sana hak verebiliyorlar. O zaman da iş işten geçmiş oluyor.
Hı hı.
Evet, Poyraz Bey'den başlayalım. Sofrayı nasıl buldunuz Poyraz Bey?
Ya sofrayı biraz, yani ben sadelikten yanayım doğrusu.
Ne gibi sadelikten mesela?
Örnek veriyorum. Mesela ya çok renk sevmiyorum açıkçası.
Renk mi sevmiyorsunuz yoksa?
Mesela çiçek bana göre fazla. Ya bir açılan bir kuverde çiçek benim için fazla. Sonra çatal bıçak düzenine gelince normalde bıçağın içeri bakması gerekiyor. Normal bir
Evet, içeriye bakıyor.
Benimki bakıyor.
doğru, benimki tersti. O içeri bakması gerekiyor normal bir kuverde.
Şöyle söyleyeyim, normalde bıçakları markası yazıyor üstünde.
Evet.
Biz onu çeviriyoruz marka görünmesin diye.
Ya ben baktım farklı farklı.
Bir tek sizinkini çevirmişler galiba, evet.
Ya farklı farklı yerleri hani söylemek istediğim onlar.
Peki.
Onun dışında hani biraz şık tabii ki de.
Şık bir davet masası mı şu anda burası?
Ama ben bu kadar fazla şıklığı sevmem yani.
Size hitap etmiyor.
Evet, ben biraz daha sadelikten yanayım.
Peki Merve, cevabın nedir?
Ama şimdi hani sonuçta burada programdayız. Hani o yüzden daha şık olması gerektiğini düşündüm.
Doğrudur. Evet.
O yüzden de bu şekilde yaptım yani.
Bu puanlarınızı etkileyecek mi?
Ya çok etkilemez. Yani biraz etkiler illaki. Ya çiçek benim için yani mesela bu büyük
Biraz etkiler.
Ama çiçeği de
çiçeğin küçük bir masada yani gereksiz olduğunu düşünüyorum. Yani çiçek bayağı büyük masa için.
şimdi çiçeği koymasam ama bu sefer de etrafta hiçbir şey olmayacak. Sadece tabakları, kaşıkları koymuşsun, olmuş bitmiş diyecektiniz.
Hı.
Hani o şekilde en azından
Ya çiçeği bir tık daha böyle küçük seçilebilir. Çiçek biraz fazla büyük.
Ya da yapay çiçek yerine canlı çiçekle tercih edebilirdiniz Merve Hanım.
Evet.
Ben de ilk girdiğimde çok beğenmiştim. Aa ne güzel çiçek diye ama bir baktım hayal
Yapay.
Yani
kırıklığı. Evet.
Ha, canlı çiçek bekliyordunuz.
masa evet.
Evet.
Kesinlikle.
Yalnız şimdi Poyraz Bey'in kendi seçimi sade masası diyor.
Evet, evet.
evet.
Masada 5 tane yarışmacı var. Sen hepsine göre bu masayı nasıl ayarlamayı düşünüyorsun?
Yani
Yani
Bunun cevabı nedir?
sonuçta herkes hani kendi zevkine göre yapıyor. Ben de kendime göre yaptım. Hani tabii beğenip beğenmemek sizlere kalmış bir şey ama
Peki Poyraz Bey alttan mesajı verdi. Birazcık puanım da etkili olabilir dedi.
yani o bence puan <laughs> etkileyecek bir durum değil.
bence de değil.
Ya
Sizce de mi değil Mercan Hanım?
Yani o
yani tabii ki de çok
Hayır değil. Kesinlikle değil.
sonuçta yemeklerimin lezzetine bakarak puan vermesi gerekiyor.
fazla değil ama yani eğer denk geleceğim hatalar olursa işte yani bunları toplayıp
Çiçeği de bahane mi ederim diyorsunuz?
<laughs> Aynen.
çiçeği de üstüne aynen sos
<laughs>
Bence öyle oldu.
olarak.
Peki.
Sanırım Poyraz Bey'in masasında çiçek göremeyeceğiz Kadir Bey.
Bu lafından sonra koyarsa artık
Aa,
Yani
vav oluruz.
hayır.
Yani.
Ben çiçek koyulmasın demiyorum ama bu kadar yani küçük bir masada bu kadar büyük bir
Yani
Şimdi masada çiçek mi sevmiyorsun, bu çiçek mi büyük?
çiçek gereksiz bence. Bu çiçek büyük.
Çünkü masada çiçek sevmiyorum dersen senin masanda çiçek olursa hanımlarından alamayız seni.
Hayır.
<laughs> 4 tane hanımefendi var bugün bu hafta masamızda.
Evet.
Siz bir tek Mercan Hanım'ın menüsünü merak etmişsiniz. Niye?
Mercan Hanım'ın çünkü yaşı itibariyle hani verdiği deneyimler, tecrübe falan hani bunlara istinaden daha güzel bir menü çıkaracağını düşünüyorum.
Kendine rakip olarak bir tek Mercan Hanım'ı mı görüyorsun?
Evet.
Diğer hanımlar gözünde pek böyle mutfakta maharetli durmuyorlar mı?
Ya ya tabii ki de
Ama bence o yaşa bakmamalı. Çünkü
Yani evet.
ya
Evet.
benim sizi çok şaşırtacak.
El lezzeti önemli olan.
Derya Hanım'dan iddialı bir yorum geldi.
bekliyoruz. Yani Mercan Hanım da dediğim gibi yaşından ve yıllanmışlığından dolayı bir daha iyi bir şey bekliyorum diyeyim.
Sizin de yaşınız çok genç Poyraz Bey.
Evet.
O zaman sizin menünüz de çok basit olacak.
Hiç tecrübeniz olmadığını.
Göreceğiz onu.
Kendi silahıyla vurdu bu.
<laughs>
Evet, hiç tecrübesi yokmuş gibi oldu şu an.
Ya, yaş olarak değil yani benim düşüncem bu yönde.
Ama şimdi sen yaş olarak dedin ya
Evet.
Ya deneyim diyeyim o zaman.
Mercan Hanım'ın masadaki...
Ama doğru söylüyor.
Fazla...
Siz niye alındınız ki bu söze yani?
Hayır ama yaştan size şey yaptı. Kendi yaşına vurduğumuzda fazla bir şey beklemeyin demek istiyor herhalde benden.
Hiç bile
Hayır, hayır.
Ama
Öyle bir şey.
değil, hiç bile değil.
kendini masadaki en gelmiş geçirmiş yarışmacıyla denk tutuyor şu anda.
Tutuyor yani, evet.
Ha evet.
Rakip olarak
Size
Sabırsızlanıyorum.
görüyor.
niye demedik işte Derya'dan, Çiğdem'den korkmuyorum da Mercan abladan dedi.
Bir hoşunuza gitti mi Mercan Hanım?
Gitti tabii ki gitti yani.
Böyle şaşartılmak.
Ya korkma demeyelim de ona.
Takdir gördüm yani.
Korkma demeyelim de ona.
Takdir diyelim.
Hani iyi bir şey bekliyorum kendisinden öyle söyleyeyim.
Anladım.
Teşekkür ederim. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Peki göreceğiz bakalım.
Bakacağız bakalım.
<laughs> Mercan Hanımcığım masayı nasıl buldunuz?
Ben güzel buldum şahsen çiçek dışında. Çiçekle çiçeği çok beğendim. Renklerini görünce çok böyle gözüm gönlüm açıldı ama plastik olması beni hayal kırıklığına uğrattı Kadir Bey doğrusu.
Hijyen açısından mı yoksa görüntü açısından mı sevmiyorsunuz?
Yani hiç ne alaka yani bilmiyorum ki.
Ne alaka?
Ama masa çiçeği bu
Niye yapma çiçek?
Hayır.
zaten. Hani yatay bir çiçek, masada kullanılan bir yemek masasında kullanılan bir çiçek zaten.
Hiçbir diyeceğim yok şekline ama bence çiçek olması, canlı olması çiçek olmak demektir.
Hı hı. Yani tabii zevk meselesi.
Peki canlı çiçek bekleniyor efendim.
Evet.
Derya Hanımcığım siz masayı nasıl buldunuz?
Ben masayı çok beğendim. Ama sadece çiçek biraz büyük olmuş. Hani plastik olması
Evet, masamın darlığının <laughs>
Sizi
çok önemli
birazcık
rahatsız
değil ama biraz
aslında.
ediyorsa alayım mı çiçeği?
büyük.
Yani yemek yerken alabiliriz, fark
Yani olur.
Evet,
etmez.
Ya
tabaklarımıza değiyor çünkü
Evet.
alınırsa iyi olur.
şu an.
Evet, birazdan alırım o zaman çiçeği.
Yani bir koyup koymamak arasında kaldım açıkçası.
Onun dışında beğendim. Çok şık bence.
Tabaklara hani çok yakın olduğu için ama çok sade kalmasın diye.
Peki düzen tertip nasıl?
Düzeni bence olması gerektiği gibi zaten ama sadece şu altındaki suplalar biraz uymamış. Olmasa da olurmuş.
Ama çok sade olacak diye
Onun dışında güzel bence.
Bence çok güzel.
düşündüğüm için
Olması da çok
Evet, bence de güzel.
yani şey zaten hani hepsinin takım olarak böyle gri tonlar üzerinde yaptım.
güzel, evet.
Çiçek de araya renk katması için mor seçtim zaten.
Peki bardaklara baktınız mı Derya Hanım?
Bardaklar güzel, beğendim.
Derya Hanım bu arada su lekesine hiç haz etmiyormuş.
Evet.
Bilginiz olsun.
Ve evet, burada var.
Sofra kurarken öyle çok göze batan mı?
Evet.
Evet, bakın Kadir Bey.
Değiştirebilirim ama öyle çok da
Yapmayın Derya Hanım. Yani su adı üstünde su lekesi yani
Sonuçta
yani
bunun.
Sadece onda var
yıkıyoruz.
bardak
ama.
Aynen.
Abartı mı geliyor size?
ama şimdi şöyle
Bence de yani
Evet, bence.
sildiğim zaman da bu sefer
en hoşuma gitmeyen şey su lekesi.
Ama bende çok takıntı var, evet.
Suyla yıkanmış su lekesi yani.
Ya ben elde bulaşık bile yıkamıyorum. Yıkasam bile direkt makineye tekrar atıyorum
Ben ömrümde böyle
Ama
kurusun diye.
mantıklı açıklama görmedim.
makinede de kalıyor.
Su lekesi suyla yıkanıyor tabii ki.
tamam şimdi
Evet.
şöyle kurulamak için mesela bez kullansam bu sefer de toz oldu diyeceksiniz.
Yani
O yüzden hani su lekesi olması bence toz olmasından
bence.
Size niye abartı
daha iyi.
Ama bayağı var.
geldi Derya Hanım'ın bu yorumu?
Ama yani Kadir Bey düşünün, su lekesi var üstünde. Suyla yıkandı. Tabii ki su lekesi olacak yani.
Ama Mercan Hanım makineye girdiği zaman maalesef su lekesi
Bence gayet mantıklı.
Şimdi
kalmıyor. Çünkü makine kurutuyor.
şunu makineye koyamıyorum çünkü
Yaldızları.
Yani evet ben diyecek.
koyduklarım mesela bakın soyuldu.
Evet,
Makine çiziliyor.
O yüzden şunları
yaldızları atıyor.
Onun için de bir çözüm var. Ben sana sonra söylerim.
koyamıyorum mesela.
Çıktı bak, yeni çıktı.
Tamam.
Al sen onu da.
Püf
Ama bence
Peki bir şey diyeceğim.
noktaları sizden öğrenecek.
Derya sence günlük hayatta da buna dikkat ediyor mu yoksa program için mi şu anda sadece söylüyor?
tabii ki etmiyordur yani. Sofraya oturunca aa bunda leke var mı diye, yani su lekesi var mı diye.
Şu an gıcıklığına mı söylüyorsun bunu?
Hayır, gerçekten yemin ediyorum size.
Deryacığım yapma.
Selamun kavlen yemin ettim.
Geldiğinizde, evet, geldiğinizde sorabilirsiniz.
Çorbanın altını açayım mı ben? Çorbayı ısıtayım mı?
Açabilirsin ha?
Evime misafir gelse
Şu bir dinleyelim Derya'nı mı gideceğim?
Heh.
elinde bulaşık yıkasa bile ben kabul etmiyorum. Tekrar makinenin içine atıyorum. İlla kuruyacak. Yani tek tek kurulayıp atıyorum.
Ha, anladım.
Onun için ayrı bez alıyorum mesela leke yapmasın diye.
Ama Deryacığım o zaman sen yaşamı kendine zorlaştırıyorsun yani.
Evet, maalesef öyle.
Kusura bakma da.
Peki tabii sen
Çocuklu bir anne için
Takıntım var.
çorbanı ısıt gel.
daha da zor.
Aynen öyle.
Peki Çiğdem Hanım'a gelmek istiyorum. Bu arada ev sahibimiz çorbanın altını yakmaya gitti. Evet yeni gelin hanım, masayı nasıl buldunuz?
Ben masanın düzenini beğendim.
Merve'den böyle bir masa bekliyor muydun sabah?
Bekliyordum. Biraz sunumunda da biraz şatafatlı yapmaya çalışmıştı ama kahve sunumunda da biraz başarısızdı. Burada da ya çok renkli yapmaya çalışmıştı.
Ne gibi başarısı? Seni ne tatmin etmedi kahve sunumunda?
Bardaklar, su bardakları renkliydi. Hepimizinki farklı farklıydı.
Ay bugün kızlar beni deli edecek.
O yüzden şey olarak burada da çiçeği beğenmedim. Çok fazla büyük buldum. Tabaklarımıza değiyor. Yemek yerken bizi rahatsız edeceğine inanıyorum. Ve peçetelik. Peçetelik masaya hiç uygun değil. Masamız gri tonlarda, peçeteliğimiz gold renginde.
Yalnız sizin yorumlarınız Mercan Hanım'ı delirtiyormuş az önce içinden içinden. Uf, bugün bu kızlar beni deli edecek. Niye delirdi Mercan abla?
Ama ne güzel bir kahve sunumu geldi önümüze.
Bence de kahve sunumu güzeldi ama
Aa, teşekkür
Şata
kahve acıydı biraz.
ederim.
<laughs>
Öyle mi?
Zaten içime içinden anladım. Bardak öylece duruyordu köpüğü üstünde.
Evet.
Çiğdem Hanım sabahki kahve sunumunu da beğenmemiş. Kendince böyle renklendirmeye çalışmışsın ama becerememişsin.
Neden?
Mercan Hanım da sinirlendi. Diyor ki bu kızlar beni deli edecek. Sabahki kahve sunumu gayet güzeldi.
Neyini beğenmediniz peki Çiğdem Hanım?
son derece güzeldi.
Renkli oluşunu beğenmedim. Gri, renkli bardaklar, porselen kullandığınız şey, tatlılık, onları beğenmedim ben.
Aa,
Ama zaten fincanlarımın kenarlarında pembe detaylar vardı. O yüzden sunum hani porselen tabak ya bardak olduğu için de yanına porselen bir lokumluk kullandım. İkisi de porselendi sonuçta.
Ben hepimizin su
bence çok güzeldi.
Renk.
bardağını aynı görmek isterdim.
Ama şu an zaten daha modern renkli bardak, su
Trend ama
Evet.
bardaklarında, kahve yanı bardaklarında renkli kullanılıyor.
şey olarak.
Ya aslında pembesi, sade pembesi vardı koyacaktım ama bir tanesini
Kesinlikle.
Bence
Mercan abla sence
kırdım.
çok şıktı kahve sunumu.
yeni gelinler birbirlerini kıskanıyorlar mı?
Kırdığım için pembesini Renkli olanını kullandım.
Ya kıskanmak değil de fikirleri beni şaşırttı. Siz gençsiniz, yeni gelinsiniz. Daha da daha da
Rengarenk olmalı değil mi? Değil mi?
Aynen, bence
rengarenk
Öyle olmalı.
kahve sunumu
olmalı.
Evet.
güzeldi.
Ama ben kendim
Renkli sevmelisiniz, beğenmelisiniz.
Sen peki yeni gelinken böyle gittiğinizde birbirinizle kahve fincanı falan eleştiriyor muydunuz? Kahveye bakıp sohbet mi ediyordunuz?
Aman kahvemizi içip bol sohbet ediyorduk Allah
Hiç
Sunumuna mı bakıyorduk?
aşkına.
böyle fincana bakmıyor muydu
<laughs>
Yok fincan yok, şeyde su vardı, bardaklarda su vardı, su lekesi vardı.
kız bu fincan buna uy.
Hiç öyle şeyler yapmazdık biz.
Masanın üzerine çiçek var mı yok mu falan?
Ya tabii ki böyle bir soframız yoktu açıkçası benim gelin olduğum zamanlarda ama zaten önemli de değildi. Önemli olan dost sohbeti, dost muhabbeti yani.
Evet. Peki biz çorbalarımızı alalım o zaman. Kremalı tavuk çorbamız geliyordu.
Evet.
Derya Hanım, inşallah masanız mükemmel olur. Yoksa ben de sizin bardaklarınızda su lekesi ararım.
Mercan Hanım, su lekesi önemli bir konu. Bence de dikkat edilmesi gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.